Geldiğimizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki mevcut binaların yenilenebilir enerjiyle kullanım oranları binde 3 civarındaydı. Biz yenilenebilir enerjiyle dönüşüm sağlanacak bina miktarımızda burada oranı binde 3'ten %18'e çıkarmak gibi bir hedef koyduk 2024 için. Bunu gerçekleştirirken tabii sadece belediyenin ya da devletin kaynaklarının dışında mümkün olduğu kadar uluslararası projelerden destek almak amacıyla da yola çıkmıştık. Bu da o projelerden bir tanesi. Ufuk 2020 projesi kapsamında bir proje başvurusu gerçekleştirdik. Aynı zamanda bir kardeş şehirler projesi gibi çalışıyor. İspanya'dan Barcelona, Almanya'dan Nürnberg, Slovenya'dan Velenje, İsrail'den Eilat ve Portekiz'den Porto ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 6 şehir ortaklaşa gerçekleştiriyoruz projeyi. Bunun bütçesi Ufuk 2020 projesi kapsamında karşılanırken bu proje kapsamında biz de İstanbul'da Büyükşehir Belediye'mize ait bir İsmek Fırıncılık binasını önermiştik. O da kabul edildi.